Hayır olamaz, canım oğlum benim hastanelere düştü. Hemşire hanım, benim oğlum kurtulacak mı?
Bilmiyorum, oğlunuz çok kötü durumda. Gerçekten çok hasta. Onu kurtarmaya çalışacağız ama kesin kurtarır mıyız bilmiyorum. Durumu çok kritik.
Olamaz ya, canım oğlum benim. O benim her şeyim. Ben onsuz ne yaparım? Eğer o ölürse ben de sizi öldürürüm. Anladınız mı beni? Benim oğlumu kurtaracaksınız.
Bakın beyefendi, biz buna söz veremeyiz. Oğlunuz çok kötü durumda. Kalbi bozulmuş. Kalbini değiştirmemiz lazım ama hiç elimizde kalp yok ki. Nasıl değiştireceğiz?
Bulun işte bir yerden, bulun ne olur. Benimkini alın. Oğlum yaşasın, ben öleyim.
Olmaz beyefendi, sizinki çok büyük. İkiniz de ölürsünüz o zaman. Hem oğlunuz hem siz ölürsünüz.
Of ya, olamaz ya, canım oğlum benim. İnşallah ölmezse.
Eğer ona kalbini verecek bir gönüllü çıkarsa onu kurtarabiliriz. Siz en iyisi kalbini verecek birini arayın ama kimse kalbini de vermez ki.
Baba, baba ben ölecek miyim baba? Baba ben ölmek istemiyorum.
Hayır oğlum, merak etme, ben seni kurtaracağım. Söz, sen ölmeyeceksin.
Ne olur kurtar beni baba, ben ölmeyeyim.
Tamam oğlum, merak etme, ben seni kurtaracağım. Sen yaşayacaksın. Sen benim her şeyimsin. Ben seni kaybedemem.
Ay ya, çok duygulandım. Umarım o çocuğa bir tane kalp bulabiliriz. O çocuk ölmesin. Arkadaşlar siz de like atarak çocuğun ölmemesine yardım edebilirsiniz. Like atıp kanala abone olursanız belki o çocuğa bir kalp bulabiliriz. Ne olur.
Ne olur arkadaşlar, kanala abone olup like atın. Benim oğlum ölmesin. Ben onu çok seviyorum. Onsuz ne yaparım ben?
Baba ne olur kurtar beni. Baba bırakma beni.
Tamam oğlum, merak etme. Ben şimdi gideceğim, sana kalbini verecek birini bulacağım. Sen hiç merak etme.
Evet, siz en iyisi gidin ve kalbini verecek birini bulun.
Baba ne olur bul, ben ölmeyeyim baba, tamam mı? Ne olur bul onu.
Tamam oğlum, sen hiç merak etme. Ben bulup geleceğim. Of ya, nereden bulacağım şimdi ben? Kim verecek kalbini ya? Of ya, çok üzgünüm. Şuraya bak, insanlar çocuklarıyla nasıl eğleniyor? Benim oğlum neden ya? Neden hapis hastanede? Keşke ben de oğlumla böyle oynayabilsem. Umarım bir gün onunla böyle parkta oynayabilirim ya. Of ya. Aferin oğlum. At topu at. Aferin.
Tamam baba, bak atıyorum, bak hop attım basket, gördün mü? Bak bir daha atacağım. Atıyorum hop, bak be yine attım ya. Ben harikayım, hop atıyorum hep, oley.
Benim yetenekli oğlum. İyi ki varsın. Ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum baba. İyi ki varsın. İyi ki benim babamsın.
Keşke ben de oğlumla böyle olabilsem ya. Şunlara bak, nasıl mutlular.
Hey sen kara kedi, çabuk bütün paranı ver yoksa çocuğunu bıçaklarım, anladın mı beni? Derhal bütün paranı boşalt.
Ne? Ama benim yanımda hiç param yok ki.
Baba ne olur ona bütün paranı ver, yoksa beni bıçaklayacakmış.
Ne olur bırak bizi. Bizim hiç paramız yok. Ne olur bırak gidelim.
Kapa çeneni, ya parayı verirsin ya da çocuk ölür. Seçimini yap, bak batırıyorum bıçağı ha.
Olamaz. O da Çocuğunu bıçaklayacak adamı. Bunu durdurmam lazım. Benim oğlum ölüyor, onun oğlu da ölmesin.
Batırayım mı bıçağı bu çocuğa ha? Batırayım mı ha? Batırayım mı?
Şimdi gösteririm ben sana batırmayı. Hey sen bırak o çocuğu, bırak, bırak dedim. Hoş.
Aa, bu da ne? Bu da ne? Bu da ne böyle? Kaç kaç.
Sen benim oğlumun hayatını kurtardın. Sen çok iyi birisin. Kimsenin oğlu ölmesin. Benim oğlum zaten ölüyor. Seninki bari yaşasa. Kimse çocuksuz kalmasa. Ölüyor mu? Senin çocuğun neden ölüyor? Ben de sana yardım etmek isterim. Çok param yok ama yapabileceğim bir şey varsa kesinlikle yaparım.
Evet Huggy Wuggy amca ya, senin oğlun da ölmesin. Sen bizim hayatımızı kurtardın.
Benim oğlumda kalp yetmezliği var. Ölmek üzere. Eğer ona kalbini verecek birini bulamazsam çocuğum ölecek. Ve kimse ona kalbini vermiyor. O ölecek diye çok korkuyorum ya. Of ya. Ben senin oğlun için kalbimi veririm. Benim tam 9 tane canım var biliyor musun? Onlardan birini senin oğlun için verebilirim.
Evet, benim de 9 tane kalbim var. Ben de verebilirim.
Biz Cartoon Catleriz. Bize bir şey olmaz. Sen hiç merak etme. Gerçekten mi? Bunu gerçekten yapar mısınız? Benim oğlum için kalbinizi verir misiniz? Benim oğlum yaşayacak mı yani? Çok teşekkür ederim ya. Sizler harika insanlarsınız. Yani kedilersiniz pardon. Tabii ki veririz. Sen bize bir iyilik yaptın. Ben de sana bir iyilik yapmak istiyorum. Hadi gidelim ve senin oğlunu kurtaralım. Çok teşekkür ederim ya. Oley ya. Size sarılmak istiyorum ya. İkinizi de çok seviyorum. Hadi gidip oğlumu kurtaralım. Hemşire hanım, hemşire hanım, oğlum nasıl? Oğlum iyi mi? Hala yaşıyor mu?
Evet, oğlunuz hala yaşıyor ama durumu gittikçe kritikleşiyor. Şu an dinleniyor oğlunuz. Gerçekten durumu çok kötü. Ona kalbini verebilecek birisini buldunuz mu? Lütfen buldum deyin. Mutlu bir haber verin bize.
Evet buldum. Ona kalbini verecek birini buldum. Oğlum yaşayacak değil mi?
Harikasınız. Ben gideyim de doktor beye haber vereyim. Hemen ameliyata alsın. Nerede kalbini verecek kişi?
Buradayım. Ben vereceğim kalbimi.
Beyefendi, eğer kalbinizi verirseniz siz de ölebilirsiniz. Biliyorsunuz değil mi?
Evet biliyorum ama ben Cartoon Cat'im. Benim tam 9 tane canım var.
Vay canına ya, tam 9 tane canınız mı var? Bu harika. Bu çocuğu kurtarabilirsiniz o zaman.
Evet aynen öyle. Onu kurtaracağım. Hadi ameliyat edin bizi.
Tamamdır Huggy Wuggy Bey, biz sizi ameliyattan sonra haberlendireceğiz. Siz lütfen çıkın şimdi.
Tamam ben şimdi gidiyorum. Beni lütfen haber edin. Ne bitmez ameliyatmış ya. Saatler oldu hala çıkmadım oğlum. Acaba oğluma bir şey mi oldu? Bana söylemiyorlar mı acaba? İnşallah bir şey olmamıştır oğluma. İnşallah ya. Bir şey olduysa yorumlara yazın arkadaşlar. Ben de bileyim yani.
Hey Huggy Wuggy Bey, ameliyat bitti.
Ne? Ameliyat bitti mi? Oğlum nasıl? Oğlumu görmek istiyorum. Oğlum iyi deyin bana ne olur.
Oğlunuz turp gibi maşallah, eskisinden bile daha iyi oldu. Cartoon Cat'in kalbi bir sağlammış böyle, bir can geldi oğlunuza, fena bir şey oldu yani.
Nasıl ya? Öyle bir şey mi var?
Evet ya, Cartoon Cat'in kalbi böyle çok sağlam olduğu için oğlunuz da böyle bir canlandı, bir iyi oldu, güçlendi yani, eskisinden daha iyi oldu.
Vay be paşam benim ya. Oley be. Oğlumu görmek istiyorum. Oğlum nerede?
Oğlunuz birazdan gelir, merak etmeyin.
Buradayım baba, burada. Canım oğlum benim. Çok korktum senin için ya. İyi ki hayattasın.
Ben de seni bir daha göremeyeceğim sandım baba ya. İyi ki buradasın. Çok seviyorum seni. Hayatımı kurtardın.
Yok oğlum, senin hayatını Cartoon Cat kurtardı. Ona teşekkür edelim. Bize teşekkür etmenize gerek yok. Senin baban çok iyi biri. Benim oğlumun hayatını kurtardı. Ben de senin hayatını kurtardı.
Evet, senin baban benim hayatımı kurtardı. Senin baban harika biri. Vay be baba, onun hayatını mı kurtardın? Harikasın sen, süper babası.
Hadi artık madem kurtuldunuz ikiniz de okula gidin. Hadi bakayım.
Merhabalar gençler, nasılsınız bakayım? Aa, o da ne? Huggy Wuggy oğlum, sen ölmedin mi?
Hayır hocam, Cartoon Cat'in babası benim hayatımı kurtardı. Büyütülecek bir şey yok. Onlar çok iyi insanlar.
Nasıl ya? Oğlum biz senin cenazene geldik. O kimindi peki?
Nasıl cenazeme geldiniz hocam ya? Ben ölmedim ki. Niye gittiniz cenazeme?
Ne bileyim oğlum, öğretmenim sonuçta. Gitmek doğru olur diye düşündüm yani. Neyse, korsan cenaze falan da herhalde. Allah Allah ya. Ya da yanlış cenazeye gittik. İsim benzerliği olsa gerek.
Yok hocam, ben de gittim aynısına. Ben de oradaydım.
He vallahi doğru ya, Tepegöz de oradaydı. Biz senin cenazendeydik oğlum. Üstüne namazını bile kıldık yani.
Allah Allah ya. Allah kabul etsin hocam. Ne diyeyim?
Ben uyuyor taklidi yapıp gelmedim ya. İyi ki gitmemişim. Zaten sahteymiş. Çocuk ölmemiş ki.
Aynen ya, vallahi boşuna gidecekmişiz. İyi ki gitmemişiz kanka.
Vay be, ölsem cenazeme gelmeyecekler ya. Nasıl arkadaş bunlar?
Vallahi oğlum açıkçası ben de çok niyetli değildim yani. Zorunluluktan geldim. Veliler şey yapmasın diye, laf etmesin diye yani. Neyse ben şöyle bir bakayım yoklama kağıdına. Şöyle bir bakayım kimler yok kimler gelmiş. Evet şöyle bir bakayım. Oğlum senin adın da yok yoklamada. Sen cidden ölmüşsün oğlum. <laughs>
Nasıl yok öğretmenim ya? Ben ölmedim. Buradayım işte. Adımı geri yazın.
Vallahi adını öldün diye yoklama kağıdından silmişler oğlum. Bu ne? Vallahi yoksun. <laughs> Neyse boş verelim şimdi bunu, biz dersimize geçelim değil mi?
Yok yok hocam, bence geçmeyelim ya. Bu işi halledelim önce.
İş halloldu oğlum. Hadi derse geçiyorum. Dersimiz matematik. Biliyorum en sevdiğiniz ders. <laughs>
Görürsünüz siz şimdi. Şöyle adları da bir öyle bir uçak yapayım da kafanızı atayım derste, aklınız başınıza gelsin. Ha.
Evet arkadaşlar, tahtaya yazmaya başlıyorum. Evet. Lan bu da ne? Bu kağıttan uçağı kim attı bana bakayım?
Ben atmadım hocam.
Vallahi ben de atmadım hocam. Ben de atmadım ya. Vallahi kim attı onu ya? Ben de görmedim. Benim zaten bir tane gözüm var. Nasıl göreyim? Ben göremem.
Öğretmenim ben gördüm.
Aferin polis bebeğe. Söyle bakayım kim attı?
Lan polis bebek, söylersen var ya vallahi kafanı kırarım çıkışta, bu sefer affetmem seni.
Öğretmenim Şiyek attı. Şiyek yaptı hepsini.
Lan oğlum var ya sen öldün lan, bu sefer öldün oğlum sen.
Şirek bu ne evladım he? Sen mi attın bunu bana bakayım he?
Yok hocam ya, vallahi ben atmadım, iftira atıyorlar bana ya, yalancı bunlar, hepsi yalancı. Püh.
Lan oğlum masanın üstünde bir sürü uçak var daha, görmüyor musun? Bir tek bu değil ki, herkesin de masasının üstünde kitap kalem var, seninkinin üstünde uçak var. Maşallah bütün defteri uçak yapmışsın kopara kopara.
Hocam
Ne oğlum ne söyle hadi açıkla bakalım kendini.
Hocam benim çişim geldi.